Endovenöz lazer tedavisini anlatabilir misiniz? Bu yöntem nasıl uygulanıyor? İşlem sırasında hasta ağrı duyuyor mu? Ameliyata göre faydası nedir? Biraz da bunu açıklar mısınız bize?
Varisler için bu lazerle, tabi lazerle yapılan işlem primer varislere yönelik değil. Lazerle tedavide asıl varis oluşumuna yol açan ve fonksiyonu bozulmuş toplar damarın tıkanması lazerle yapılan tedavi şekli. Bunun dışında varisler içinde yine köpük skleroterapi dediğimiz damarları tıkayıcı bir maddenin havayla karıştırılıp varisler içine gene ultrasonografi eşliğinde veya yüzeyelse ultrasonografi olmadan girilerek varislerin içine bir enjeksiyon yaparak bu varislerin tıkanması. Genelde bizim yaptığımız uygulamada önce lazerle fonksiyonu bozulmuş damarın tıkanması ve daha sonra da gene ultrasonografi eşliğinde varislere ayrı ayrı girerek bu köpük skleroterapi dediğimiz ilacın varislere verilmesiyle varislerin de tedavisi mümkün.